Biz nasıl geldik, ben uyuyordum. Merhaba diyorum. Lan domuz abi de git lan buradan. Bu köylü amca. Köylü amca nasılsın? Köylü amca konuşsana konuşsana. Hüsamettin gel gel gel. Hüsamettin. Ulan bu köylüler konuşmuyor lan, konuşmuyor, ne yapacağız?
Ne? Konuşmuyor mu? Nasıl konuşmuyor lan ya, nasıl?
Vallahi bilmiyorum ki Hüsamettin, konuşmuyorlar işte ya, konuşmuyorlar. Gel köye doğru gidelim bakalım, haydi gel Hüsamettin. Ulan orada bir daha var lan, burada da. Köylü amca merhaba köylü amca, konuşsanıza benimle, niye bakmıyorsunuz bana? Kaçma sana lan, kaçma, gel buraya köylü amca, gel lan, kaçma diyorum sana. Ya nerede bunlar oğlum, bunlar niye konuşmuyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ulan bunlar ne, burası ne böyle? Selamun aleyküm lan, konuşsanıza benimle. Lan bir şey de bir şey. Ulan bunlar hay bir salak hay bir salaklar ya. Oğlum nerede bunlar ya, neredeler ya? Allah'ım ya Rabbim, niye konuşmuyorsunuz siz oğlum, bunlar ne, burası ne böyle? Hüsamettin ne yapacağız oğlum, bunlar hiç konuşmuyor konuşmuyor.
Vallahi bilmiyorum Ayda, bilmiyorum ya, ne yapacağız, niye konuşmuyor bunlar ya, neye geldik, Granny ne yaptı bize ya, neye attı bizi?
Vallahi Ayda ben çok korkuyorum çok. Ne yapacağız burada diye.
Evlatlar buraya gelin.
He, Hüsamettin, Hüsamettin duydun mu sen de sesi duydun?
Beni yeme dev abi, beni yeme lütfen.
Benim karnımı mı doyuracaksın sen? Tamam tamam bırakıyorum. Zaten siz benim dişimin kavuğuna yetmezsiniz. İn lan sen de aşağı velet.
Teşekkür ederim. Aa, ne yapıyorsun, niye atıyorsun beni yere? Ya dev abi beni niye attın böyle ya? Her yerim kıyıldı senin yüzünden.
Rüzgar oğlum iyi misin, iyi misin?
İyiyim herhalde Kerem komiser, iyiyim ama canım çok acıyor.
Lan kendi aranızda konuşmayı kesin. Şimdi beni götür bakayım yemek yeme. Am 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 am, karnım çok aç ya.
Haydi takip et o zaman beni. Ama sakın evlere zarar vereyim deme. Seni mahvederim bak ona göre.
Tamam lan tamam. Hiçbir yere zarar vermeyeceğim.
Hüsamettin, Dave burada galiba. Bak bakayım sen önden orada mı?
Tamam bakıyorum bakıyorum, gel bakalım. Lan dev buyda, dev buyda. Ulan lan Kerem komiser de oyda. Baksana Kerem komiser oyda. Gel lan gel buraya dev, senin ağzını kıracağım. Sen rüzgarı mı düşürdün lan, Allah sana Allah sana Allah lan al oğlum al oğlum. Lan bu çocuklar ne yapıyor orada? Şimdi ezilecekler. Lan bırakın lan. Lan vurmayın oğlum deve, vurmayın. Gelin buraya, öldürür lan sizi.
Lan gıdıklamayın lan ayağımı. Gıdıklamayın.
Herkes benden çok korkuyor.
Merak etme küçük dev, ben senden çok korkmadım. Seninle çok güzel arkadaşlık yapayım ben. Zil çaldıktan sonra birlikte top oynayalım bakalım. O zaman seni tartacağım ben, tamam mı?
Tamam arkadaşım tamam, ben gelirim geleyim seninle, merak etme sen. Hocam ben geleyim, geçebilir miyim?
Geçersen geç lan. Bana niye soruyorsun? Hadi lan bak zil çaldı. Ulan kavga istemiyorum. Hepinizin kafasını kırarım ona göre. Şimdi çıkabilirsiniz teneffüse bakalım. Hadi lan gidin çabuk gidin.
Arkadaşlar geldik şimdi. Ne yapacaksınız siz bana? Oyun oynayalım haydi. Ebelenmeç oynayalım mı, ne dersiniz? Benim şimdiye kadar hiç arkadaşım olmadı. Hepiniz arkadaşım oldunuz. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ayda ne diyor lan bu lavuk? Kafasını kıyalım mı lan bunun? Ne diyor oğlum bu?
Boş ver Rüzgar, ne diyorsa ne diyor. Şimdi onun kafasını kıyalım da görsün o.
Lan oğlum ne yapacaksınız lan? Bırakın bırakın lan çocuğu, bırakın, ellemeyin oğlum.
Ya Hüsamettin sen de başımıza iyilik perisi kesildin ya. Bir duy ya, Allah Allah. Yeni gelenle yeni gelen taifesi uygun işte duysana.
Yeni gelen taifesi mi? O nasıl bir şeymiş arkadaşlar? Bana da yapsanız ondan.
Ulan bu harbiden salak çık. Bu devleye salak diyorlardı da inanmıyordum. Harbiden salaklaymış bunlar.
Hadi hadi bakın ya, bana da yapın ya. Lan lan vurmayın lan, niye vuruyorsunuz lan bana, lan vurmayın lan. Lan yapmayın oğlum, ben de size vururum lan, vurmayın lan, vurmayın lan. Aa, canım acıyor. Ya arkadaşlar, ya arkadaşlar bana niye vuruyorsunuz ya, beni sevmiyor musunuz siz?
Yok canım ya, yok, seni sevdiğimizden vuruyoruz. Biz yeni gelen arkadaşlarımızı böyle yapıyoruz değil mi Rüzgar? <laughs>
Tabii ya tabii, biz yeni gelenlere hep böyle davranıyoruz, sen merak etme, senlik bir duyum yok yani.
Tamam o zaman arkadaşlarım, siz de
Karargah bölgesi yapalım.
Mantıklı dedin, mantıklı. Gidelim yıkalım şu hastaneyi. Hüsamettin. Ulan Hüsamettin hadi gel gel gidelim, kıralım şu hastaneye yıkalım.
Haydi Granny başlayalım o zaman. Sen oradan dök, ben buradan dökeyim. Haydi.
Few moments later.
Ulan arabaya bak lan, arabaya bak, mükemmel araba lan. Ulan ben gidip şimdi annemle babamı alayım bu arabayla bakalım. Haydi gidelim bakalım, alayım şu annemle babamı bu arabayla. Uf nasıl gidiyor.
Lan bu ne lan ya, lan yavaş lan şerefsiz, yavaş gitsene lan, yavaş git. Lan oğlum o Ayda değil miydi lan? O Ayda'ydı galiba, arabamı almış bu kendine. Lan çabuk annemle babamı söylemen lazım.
Anne baba ben geliyorum, ben geliyorum. Bak Aysa bak, arabanın hızına bak. Geliyorum geliyorum, bakın bana, bakın bana, bakın. Şuna bak, üf nasıl yanladım be.
Aferin oğlum sana, aferin, harikasın sen. Bey gidelim şu sarışın.
Çok pişmanım hanım, çok. Hey üzme kendini, üzme. Düzelir inşallah bunlar da. İnşallah hanım, inşallah.
Baba ben zengin oldum, zengin.
He? Bu Arda'nın sesi değil mi ya? Nereden geliyor bu? Evet bey evet, Arda'nın sesi bu. Zengin oldum diyor galiba. Ne diyor bu çocuk ya?
Anne baba artık evde zeytine kafa atmayacağız. Karnımızı kurtlar kemirmeyecek. Artık dünyanın en zengin insanı benim ben. Hani şehirdeki market vardı ya, onu satın aldım. Hatta onun sahibi arabasını bile hediye etti bana. Ondan sonra kölem oldu o benim kölem.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen ya? Nasıl zengin oldun? Nasıl marketin sahibi oldun? Nasıl kölen oldu onlar senin, anlatsana.
Ya baba boş ver ya. Çok uzun hikaye. Artık zenginiz. Tamam anne baba, siz şimdi burada bekleyin. Ben bir saat sonra yanınıza geleceğim, tamam mı? Merak etmeyin, hemen yanınızda olacağım.
Çocuklar nerede? Çocuklar nasıl? Durumları nasıl?
Kerem komiser şu an doktor ameliyata aldı onları, şu an ameliyattalar. Ama durumları iyiymiş galiba, doktor öyle dedi. İstersen sen gir bir sor.
Tamam evlat tamam, o iş bende, sen merak etme. Sen babanla fakir amcana haber verdin mi?
Yok Kerem komiser, haber vermedim. Sadece sen biliyorsun bu olanları. Onlar işteydiler, duymadılar herhalde silah seslerini.
Kerem komiser,
Çocukların durumu şu an gayet iyi. Ama şu an uyutuyorum ben onları. Bir sıkıntıları yok Allah'a şükür. Bebek asker ateş etmiş ama oyuncak silahla ateş etmiş. Plastik mermiyle yani. O yüzden çocuklar hemen akşama ayağa kalkabilirler. Onda sıkıntı yok Kerem komiser. Hatta bakın çocuklara şimdi.
Ulan ya, ulan canım oğlum, canım Ardacığım, canım çocuklarım benim. Siz neden böyle yaptınız, neden kavga ettiniz ya? Baba ben iyiyim, merak etme beni. Sadece canım acıyor o kadar. Yine gözlerim kapanıyor benim. Oğlum, oğlum tamam oğlum, çok iyisin biliyorum oğlum, iyi olacaksın, daha iyi olacaksın canım oğlum benim, sen merak etme. Duyuyor musun bebek polis, duyuyor musun beni oğlum, duyuyor musun?
Artık duyamaz seni Kerem komiser, duyamaz. Bir kerelikti o. Şimdi uykuya geçti o. Akşam uyandıracağım onları, merak etme sen.
Tamam doktor bey tamam. Ben gidiyorum. Bebek askeri yakalayacağım. Akşama geleceğim yanına. Haydi doktor, çocuklarım sana... Haydi doktor, çocuklarım sana emanet. Onlara iyi bak. Bebek asker, ulan neden yaptın bunu? Sen de benim oğlumsun ya, sen ne?
Kerem komiser nereye gidiyorsun? Kerem komiser beni bekle.
Bebek askeri yakalamaya gidiyorum. En son elimden kaçırdım. Şu an nerede bilmiyorum ama.
Benim yardımıma ihtiyacın var mı Kerem komiser?
Yok evlat yok. Sen şimdi çocuklar arkadaşlarının yanına kal. Beni haberdar et, tamam mı evlat? Bebek asker, neden vurdun sen benim çocuklarımı, neden? Bismillahirrahmanirrahim. Ulan burası ne ya bu? Duvar ne böyle? Yukarı kata bakayım bakalım. Ha? Ya burada da kimse yok herhalde ya evde. Oda da boş. Ulan burada da yok. Nereye gitti bu çocuk? Nereye gitti? Nereden bulacağım ben bu çocuğu? Allah'ım ya Rabbim. Ha? Ulan bu duvarda mekanizma var galiba. Bir bakalım bakalım. Allah. Lan lan lan, ne oldu ne oldu? Açıldı bu. Lan yoksa burada olmasın mı? Sessiz yavaş yavaş gidelim bakalım. Sessiz sessiz, belki buradadır o. Ulan ulan buradaysa ne yapacağız? Alacağım o zaman onu. Ha? İçeriden ses mi geliyor? Dur bakayım. Dur bakayım. Şurada duralım ve dinleyelim. Şu bebek askerin işlemlerini başlat da yukarı hapse çıkaralım onu. Tamam Kerem komiser, tamam başlatıyorum, siz merak etmeyin.
Kerem komiser ben çok üzgünüm. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Ay çocuklardan da özür dileyeceğim, tamam mı?
Haydi bebek asker gel benimle. Seni hapse çıkartıyoruz. Haydi bebek asker takip et beni, takip et. Haydi bebek asker bak burası.
Kerem komiser ne yapıyorsun la?
Ne diyorsun lan noob herobrine? Kafanı kırarım senin, kapa çeneni.
Ula Kerem komiser ne yapıyorsun dedik alt tarafı ya. Şimdi buraya gireceksin sen, tamam mı bebek asker? Haydi gel benimle birlikte gir içeri. Lan ne yapıyorsunuz lan orada siz? Size yeni koğuş arkadaşı getirdim. Bebek asker. Eğer bu çocuğun kılına zarar gelirse sizi döverim ha, haberiniz olsun, tamam mı lan? Kafanızı kırarım sizin. Ya Kerem komiser niye o çocuğa zarar verelim? O çocuk bizim misafirimiz burada.
Yani aklınızdan bile geçmesin, yoksa sizi çok fena yaparım. Zaten şurada 2 gününüz kaldı. 10 yıla çıkarttırmayın lan cezanızı.
Tamam Kerem komiser, tamam, sen merak etme, çocuğa bir şey yapmayız biz. Velet sen de hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.